Arkadaşlar merhabalar. Enerji kartlarımız ile enerjiler ne alemde bir bakmak istiyorum. Enerjiler şu an oldukça aktif olan ateş elementi ve hava elementini gözlemliyoruz zaten. Bir tek Türkiye'de değil, yaşadığımız yerlerde değil, dünyanın bambaşka yerlerinde de yangınların olduğunu duyuyoruz. Hatta İtalya'nın bir bölgesinde dolu yağdığını, bir tarafının yangın, bir tarafının dolu yağdığını. Aslında evren bizi çok büyük ağır sınavlarla sınıyor. İnsanlık adına çok büyük sınavlara tabi tutuluyoruz. Hani virüsten anlamadık birçok şeyi. Daha da ağırlaşıyor derslerimiz, daha da ağırlaşıyor sınavlarımız. Veremediğimiz sınavlar daha da ağırlaşarak üstümüze üstümüze geliyor. Bundan sonraki süreçler gerçekten insanlık eğer bir şeylerin farkına varamazsa, hala oturup birbirlerini bir şeyleri suçlarlarsa daha da ağırları olacak kesin. Enerjinin vurguladığı bu arkadaşlar. Daha da ağırlaşacak bu durum. Çünkü yargılamak çok kolay. Anlamaya çalışmak zor. İnsanların yaptığı tek şey olası bir sıkıntıda bir başkasını hemen yargılamak, başkasının üstüne o suçu atmak. Bunları yapmadan aslında sorumluluk bize ait olduğunu fark ederek, burada düzeltmemiz gereken kendimiz olduğunu bilerek, kendi yaydığımız enerjimizin bu durumlara sebep olduğunu bilerek bunları düzeltmeye çalışmak doğru olan tutum budur. Ama insanlık bunu yapamıyor şu an. Yapamadığı için de daha da ağırlaşıyor. Evet. Bir tane de kök çakradan mesaj alalım üstüne. Kök çakramızın bize mesajı ne olacak bu durumda? Bizler kendi adımıza bireysel olarak neler yapmalıyız ki dünyamızın şu anki karışık enerjisini düzene sokabilmek adına? Eli kolu bağlı kartımız çıktı enerji kartımızda. Bakın şu an insanlığın eli kolu bağlı, evet. İnsanlık şu an hiçbir şey yapamıyor. Zaten virüs 1,5-2 seneye yakındır virüsle mücadele ediyoruz. Dünya geneli. Ve gerçekten bu eli kolu bağlılığı biz iyi anlamamız gerekiyordu. Hani bizim bir hükmümüzün olmadığını insanlığın kavraması gerekiyordu. Bir ilahi planın, bir ilahi adaletin varlığını unutmamamız gerekiyordu. Yaradan bizim elimizi kolumuzu bağladı ve her şeyin kendi isteği, inisiyatifi dahilinde olduğunu, istediği anda, istediği yerde yangın çıkaracağını, istediği anda, istediği yerde dolu çıkaracağını bize gösteriyor şu 9-10 günlük süreçte.
Niçin böyle söyledim? İtalya'nın doğusunda bir yerde sabah duydum, dolu yağmış. Çok büyük büyük dolular yağmış. Şimdi bir taraf yangınla mücadele ediyor. Bir tarafta Ağustos ayındayız. Dolu yağıyor. Doğuda, Karadeniz'de Türkiye'nin selle, yağışlarla mücadele ediyor. Ey insanlık, artık anla. Sen bu dünyaya hükmedemezsin. Sen bu dünyada misafirsin. Sen bu dünyada misafir olduğun sürece misafirliğini bilerek yaşaman gerekiyor diyor kartımız da, enerji de ilahi planda aynı şekilde söylüyor. Eli kolu bağlı kartımız, insanlığın şu an elinin kolunun bağlı olduğu ve bu şekilde kaldığı. İkinci kartımız sihirbaz ve ayna. Bakın. Şimdi aslında eli kolu bağlı kartımız ve peşi sıra gelen sihirbaz kartımız, evet şu an böylesin insanlık ama sen bir şeylerin farkına varırsan, yaratımlarının kendine ait olduğunu fark edersen ve bütün aynaların da gördüğün her şeyin de sana ait olduğunu fark edersen, kartın görseline bakar mısınız? Tam şu anki halimiz nasıl da güzel anlatıyor. Bütün yaratımlar sana ait. Ey insanoğlu. Bütün yaratım. Aslında buradaki yaratımın sahibi sensin. Bu sihirbaz sensin. Öyle bir dünya var ettin ki şu an. Yangından, sellen boğuşan, virüsle boğuşan bir dünya var ettin. Bu senin içinde olan bütün pisliklerdi. Şimdiye kadar, şu ana kadar yaşadığımız bu ana kadar yüzyıllardır sen içinde bulunduğun dünyanı sürekli kirlettin. Sürekli olumsuzluk yaydın, sürekli kirlilik yaydın. Zihinle baktın her yere. Sen burada misafirken misafirliğini bilmedin. Gittiğin misafir olduğun yere sahip çıkmaya çalıştın insanlık. Şimdi bunu anlayıp senin elini kolunu bağladım şu an. Hiçbir şey yapamıyorsun. Gücün kudretin bende olduğunu anlaman için elini kolunu bağladım. Ama sen bir şeylerin farkına varırsan, buradan dünyadan sana yansıyanların tamamının sana ait olduğunun farkına varırsan şayet, buradan çıkış yolu gene sana ait. Buradan gene çıkışı sen sağlayacaksın diyor yaratıcı.
Sihirbaz ve ayna kartımız var. Bütün yaratımlar bize ait. Şu an her şey bizi aynalıyor arkadaşlar. Dolular, seller, taşkınlar, afetler, depremler, o içimizdeki depremler ve yangınlar, sönmeyen yangınlar. Bunun bir an önce farkına varmamız insanlık adına bu süreci sakinleştirip huzurlu ve sükunet içinde bir dünyayı tekrardan var etmemiz gerekiyor. Sihirbaz biziz. Yansıyan her şey de bize ait. Yani şimdi bu yaratımın sihirbazı biziz. Dünyadaki şu yaratımların tamamı bize ait. Buradaki sihirbaz biziz. Yaktık, yıktık her şeyi, mahvettik. Ama kendimize ait olduğunu fark eder, karşıyı suçlamaktan vazgeçer. Aslında tüm aynaları bizi gösterdiğini anladığımız anda bu illüzyonun içinden çıkacağız. Bu illüzyonu terse çevireceğiz arkadaşlar. Üçüncü kartımız 6. çakra, baş melek Metatron. Metatron yolun ve indigo çocukların da meleğidir. Yol gösterici meleğidir. 6. çakramız. Üçüncü göz. Bakın aslında enerji nasıl güzel. Hani kartlar da nasıl güzel birbirini tamamlayıcı, 3 kartta birbirine tamamlayıcı şekilde geldi ki. Ya Rabbi, ilahi adaletin kudreti, ilahi adaletin şaşmaz terazisi. Bunu lütfen göz ardı etmeyin ey insanlık. Hiçbir şeyin, hiçbir şeyin sahibi biz değiliz. Ve bir durumda karşıyı suçlamaktan, yargılamaktan artık vazgeçin. Ne olursa kendi içimizde olanın bize geri yansıtıldığını, ayna tutulduğunu artık anlayın ne olur. Eğer bunu anlamazsanız çok geç olacak dünyamız içinde, bizler içinde. Burada üçüncü göz yanılsamalardan bahseder. Metatron'un anlatmaya çalıştığı, evet, birçok yanılsama içinde insanlık. Eli kolu bağlandı kaldı. 2 seneye yakındır. Virüsle vuruldu. Oradan bir şey anlamadı. Algılayacağı durumu algılayamadı. Hala doğayı kirletti. Hala doğayı mahvetti. Gittiği yerlerde pislikleri, çöpleri maalesef ki. Kendi yaşam alanı uğruna kestiği ağaçlar, rant uğruna heba ettiği tabiat. O tabiatta yaşayan bir sürü ağacından, çiçeğinden, börtüsünden, böceğinden, hayvanından tutun. Sadece kendi çıkarları uğruna doğanın dengesini bozdu. Büyük bir yanılsama içindesin ey insanlık diyor üçüncü kartımız. Büyük bir yanılsama içindesin. Çok büyük bir illüzyon içindesin. Bu dünya sana ait değil. Dünyanın altını üstüne getirdin.
Bu yanılsamadan çık. Bildiğin her şey aslında yanlış. Bildiğin her şey aslında yanlış. Büyük bir yanılgı içindesin insanlık. Çok büyük bir yanılgı içindesin. Bunun farkına varman gerekiyor bir an önce. Nasıl varacaksın? Bakın ortaya gelen kart neydi? Sihirbaz. Evet. Ayna ve sihirbaz. Şu an sana evren ayna tutuyor. Aslında ne görüyorsan, gördüğün neyse senin içinde olan bunlar. Aynadan onlara bakıyorsun sen. Kendi içindekileri aynadan seyrediyorsun. Bunun ne olur bir an önce farkına var lütfen. Ve büyük bir yanılsama da olduğunu fark et. Bak. Bak ve fark et. Ve eli kolu bağlı olarak seni yaratıcı tutabiliyor istediği yerde. Hiçbir şey yapamıyorsun. Birçok insanın yangında her şeyi yandı, kül oldu. Bir saatin içinde, 2 saatin içinde ya da bir günün, 2 günün içinde. Şimdiye kadar bütün birikimi, mal varlığı tamamen yandı, kül oldu. Bunların sahibi bizler değiliz. Biz bunlara tamah ediyoruz. Biz bunlar her şeyin önüne koyuyoruz burada ama biz burada hiçbir şeyin sahibi değiliz. İnsanlık, ey insanlık, bunu sen anlamadığın sürece daha da ağırlaşacak bu sınavların. Lütfen, lütfen en azından şu andan itibaren bunu anlamaya çalışıp şu an körüklediğimiz ateş elementi ve hava elementini durduralım. Bunu sakinleştirelim. Hepimiz öfkeyle, hepimiz üzüntüyle, yargıyla, hırsla ateş ve hava elementine yardımcı oluyoruz. Ateşin daha büyümesine yardımcı oluyoruz. Daha çok yakıp yıkmasına yardımcı oluyoruz. Çünkü ne diyor sihirbaz kartımız? Bakın, içinizdeki bütün var olan her şeyi şu an aynadan seyrediyorsun. Bunu sen yarattın ama düzeltmek gene senin elinde. Düzeltmek gene senin elinde. Buraya iyi dikkat edin arkadaşlar. Kök çakramız ne diyor? Sahip olduklarımla mutlu olmayı biliyorum, ben değerliyim. Bunu diyemediğimiz için, inanılmaz hırs, ego yaptığımız için, sahip olduklarımızın hiçbir şekilde kıymetini bilmediğimiz için, sürekli daha üstünü elde etmeye çalıştığımız için, daha fazlasını elde etmeye çalıştığımızın o kadar tüm insanlık adına o kadar çok büyük bir hırsın içinde olduk insanlık. Şu anki yaratımlarınıza bakın. Ve çok büyük bir derste, çok ağır sınavlarla da bunları göstermeye çalışıyor evren bize.
Elimizdekilerle mutlu olmayı öğrenmemiz gerekiyor. En önemli kart aslında. Ne yarattığımızı kontrol edelim, yaratımlarımızı iptal edip, evet sihirbaz biziz. Tüm insanlık şu an yarattığın dünyayı aynadan izliyorsun. Oturdun izliyorsun aynadan. Hemen bunun farkına varıp değiştirelim arkadaşlar. Daha sevgi dolu, daha merhametli, daha hoşgörülü, kardeşçe birlikte yaşayan, birbirlerine sahip çıkan, azından yetinen, elindekilerle mutlu olmayı bilen bir insanlık var edebiliriz. Sihirbaz biziz, sihirbaz biziz. Enerji kartlarımızın ve ilahi planın söylediği bu. Arkadaşlar bugünkü alacağımız mesaj buydu. Başka bir açılımda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.